Tanrı uludur, Tanrı uludur. Tanrı uludur, Tanrı uludur.
Türkçe ezanla ilgili ilk tartışmalar ilk kez on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru meşrutiyetçilerce ortaya atıldı. Fransız ihtilalinin ardından yükselen ulusçuluk Osmanlı aydınlarında da baş göstermiş, Türkçülük ve Türk dili öne çıkarılarak ulus devlet çabaları yoğunlaşmıştı. Sultan Abdülaziz döneminde Ali Suavi, ezanın, hutbelerin ve namaz surelerinin Türkçeleştirilmesi gerektiğini savunarak bu konudaki ilk tartışmaları başlattı. Bu tartışmalara daha sonraki yıllarda başkaları da katıldı. Bunlardan biri de Ziya Gökalp'ti. Aslında Zaza kökenli bir aileden gelen Ziya Gökalp bu konuda bir de şiir yazmıştı. Şiirde şöyle diyordu. Bir ülke ki camiinde Türkçe ezan okunur, köylü anlar manasını namazındaki duanın. Bir ülke ki mektebinde Türkçe Kur'an okunur, küçük büyük herkes bilir buyruğunu hüdanın. Ey Türk oğlu, işte senin orasıdır vatanın.
Ancak bu tartışmalar oldukça cılız kaldı ve bir girişime dönüşmedi ta ki bin dokuz yüz otuz iki yılına gelinceye kadar. Bu tarihe kadar rejim eliyle ve tek parti gücüyle dini açıdan pek çok dönüşüm gerçekleştirilmişti. Cumhuriyet'in ilanından sonra bin dokuz yüz yirmi dört ile bin dokuz yüz yirmi sekiz yılları arasında bir dizi reform yapıldı, halifelik kaldırıldı ve laiklik kabul edildi. Ardından medreselerin kapatılması geldi. bin dokuz yüz yirmi beş yılında çıkan Şapka Kanunu ve Kılık Kıyafet Kanunu toplumu dini motiflerden uzaklaştırıp batılı hayat tarzına yakınlaştırmayı amaçlıyordu. Tekke ve zaviyelerin kapatılmasıyla bu amaç iyice gün yüzüne çıktı. Harf devrimiyle başlayan kültür devrimleri sayesinde liselerden Arapça ve Farsça dersleri kaldırıldı ve öz Türkçeleşme hareketi başlatıldı. Dilin arılaştırılması çalışmaları Osmanlıcayı toplum hayatından tamamen tasfiye etmeyi hedefliyordu. Ardından Türk Dil Kurumu'nun kurulması ve buna bağlı olarak tarih devriminin başlaması da benzer amaçlar güdüyordu. Bütün bu dönüştürme çabalarının sonunda sıra dine gelmişti. O günün şartlarında ilk müdahaleyi dine yapmak zordu. Önce dini kurumlar birer birer ortadan kaldırıldı, ardından dinin kendisi ve içeriğinin dönüştürülmesine geçildi. Önce Türkçe Kur'an gündeme geldi. Sonrasında hutbenin, salanın, ezanın Türkçeleştirilmesi sırayla uygulandı. bin dokuz yüz otuz bir yılının Aralık ayında dokuz hafız tarafından Dolmabahçe Sarayı'nda Kur'an, ezan ve hutbenin Türkçeleştirilmesi çalışmalarına başlandı. Mustafa Kemal Atatürk Cumhurbaşkanı, İsmet İnönü ise Başbakandı. Din ve devlet işlerini ayırıyoruz diye laikliği kabul etmiş olan yapı doğrudan dini alanı tanzim ediyordu. Devlet din alanını kendi istediği şekilde dizayn etmeye çalışıyordu. Dinin temel öğeleri olan Kur'an, ezan ve hutbeyi Türkçeleştiriyor ama onunla da yetinmiyor, nasıl bir Türkçe olacağını da kendisi belirliyordu. Mesela Allah yerine Tanrı kelimesi seçilirken felah kelimesi kurtuluş olarak çevrilmemiş, Arapça aslıyla aynen bırakılmıştı. Gerekçe ise Haydin kurtuluşa çağrısının birilerini harekete geçirmesi endişesiydi.
Bizim Cumhuriyet tarihimizin dönüm noktası bin dokuz yüz otuz iki yılıdır. bin dokuz yüz otuz iki yılında kapsamlı kararlar alınıyor ve uygulanıyor. Bu kapsamlı kararlar işte dilin öz Türkçeleştirilmesi, uydurukça dediğimiz dilin teşkili, Türk tarih tezi, beş bin yıllık e, Türk tarih tezi. Ondan sonra yine e, batılı anlamda faşist İtalya'dan, Almanya'dan bazı ritüellerin olduğu gibi alınıp taklit edilmesi. Bunların hepsi bin dokuz yüz otuz iki yılına aittir. Yine bin dokuz yüz otuz iki yılına ait önemli karar ve uygulamalardan biri de Türkçe ezan ve Türkçe Kur'an'dır. İlk defa Bursa'da E, tepki de konulduktan sonra o meşhur Bursa Nutku dediğimiz nutuk da Türkçe e, ezan meselesine dayanan bir olayın üzerine söylendiği iddia edilen bir e, nutuktur. Evet, bin dokuz yüz otuz iki yılında alınan bir, bir çeşit seri kararlardan biridir Türkçe ezan.
Bir de tabii şu açıdan da bakılması doğrudur diye düşünüyorum. Eğer laik bir cumhuriyetsek, laik bir devletse, devlet kanunlarla insanların hangi dilde ibadet edeceğine karar veremez. Yani e, ibadetin dili konusunda bir kanunun olması, kanunun mevcudiyeti laikliğe karşı bir meseledir. E, bu, bu şekilde düşünmek gerekir diye düşünüyorum.
Kur'an'ın Türkçe tercümesi ilk kez yirmi iki Ocak bin dokuz yüz otuz iki tarihinde İstanbul'da Yerebatan Camii'nde Hafız Yaşar tarafından okundu. Bundan sekiz gün sonra otuz Ocak bin dokuz yüz otuz iki tarihinde ise ilk Türkçe ezan Hafız Rıfat Bey tarafından Fatih Camii'nde seslendirildi. üç Şubat bin dokuz yüz otuz iki tarihine denk gelen Kadir Gecesi'nde de Ayasofya Camii'nde Türkçe Kur'an, tekbir ve kamet okundu. Bunlar birer denemeydi. Bir bakıma toplumun nabzı yoklanıyordu. on sekiz Temmuz bin dokuz yüz otuz iki tarihinde Diyanet İşleri Riyaseti ezanın Türkçe okunması ile ilgili bir genelge yayınladı. Genelgede bundan sonra ezanın ve kametin Arapça okunması yasaktır deniyordu. Takip eden günlerde yurdun her köşesinde Evkaf müdürlüklerine Türkçe ezanın metni gönderildi. dört Şubat bin dokuz yüz otuz üç tarihinde müftülüklere ezanın Türkçe okumalarını, buna uymayanların kesin ve şiddetli bir şekilde cezalandırılacaklarını bildiren bir tamin iletildi. Devletin şiddetinden korkan pek çok imam ve müezzin ezanı devletin belirlediği metinden Türkçe okuyordu. Zira geçmişte hilafetin kaldırılmasına, şapka ve harf devrimine itiraz edenlerin nasıl bir şiddete maruz kaldıklarını biliyorlardı. İtiraz eden kimi dindarların İstiklal Mahkemeleri marifetiyle nasıl idam edildiklerini de unutmamışlardı. Fakat Türkçe ezanın inancına ters bir uygulama olduğunu düşünen veya yasağın farkında olmayan bazı imam ve müezzinlerin Arapça okudukları da oluyordu. Karşılığında ise derhal ya uyarıya ya da yaptırımlara maruz kalıyorlardı.
bin dokuz yüz otuz iki yılından sonra bu kararlar uygulanmaya başlanıyor. Daha sonra e, kanuni müeyyide yok, cezai müeyyide yok Türkçe ezan konusunda. bin dokuz yüz kırkların başında bir kararla Türkçe ezan dışında Arapça ezan okuyanlara hapis cezası öngörülüyor. Yani bir cezai müeyyideye bağlanıyor.
E, Türkçe ezan meselesini insanların en mahrem, en, en değerli, en saygıdeğer e, alanlarına, yani inançlarına vandalca, vahşice bir müdahale olarak anlamamız lazım. E, bir pervasızlık, e, bir kibir, bir e, saygısızlık, en sınır halinde, e, en uç noktada bir saygısızlık. Bütün bunların bileşimi olarak bakmak lazım Türkçe ezan meselesine.
Demokrat Parti'nin iktidara geldikten sonra ilk çıkardığı, çıkardığı kanunlardan bir tanesi de ezanı ilgilendiren kanundur. Bu kanunun mahiyetini şu şekilde anlamak gerekir. Ezanın dili serbest bırakılmıştır. Yani ezanı Türkçe okumak gibi bir mecburiyet yoktur. Ama istenirse bu Türkçe'de okunabilir, Arapça'da okunabilir veya herhangi bir başka dilde de okunabilir. Yani ezanın dili serbest bırakılmıştır. Bunu genel hürriyetler çerçevesinde değerlendirmek gerekir.
Kırşehir'in o zaman nahiye olan Kaman ilçesinde Yusufoğlu Hüseyin adlı bir müezzin kamet okurken bilmeden Tanrı uludur demek yerine alışkanlığı üzerine Allahu Ekber demişti. Bunun üzerine birileri bir şekilde müezzin Hüseyin'i ihbar etmiş olacak ki olay o zamanın İçişleri Bakanlığı olan Dahiliye Vekaletine kadar ulaştı. İçişleri Bakan Vekili Celal Bayar bizzat konuyla ilgilendi ve durumu dönemin C H P Genel Sekreteri Recep Peker'e rapor etti. yirmi dokuz Ocak bin dokuz yüz otuz altı tarihli belgede Sayın Recep Peker, C H P Genel Sekreteri, Kırşehir vilayetinin Kaman nahiyesinde Arapça tekbir alan müezzin Yusufoğlu Hüseyin hakkında yapılan incelemede bilmeyerek tekbiri Arapça okuduğu anlaşılmış ve adliyeye teslim edilmiş olduğu vilayetin bildirisinden anlaşılmıştır. Saygılarımla arz ederim. Başvekalete Riyaseti Cumhur Umumi Katipliğine de sunulmuştur. Dahiliye Vekaleti Vekili Celal Bayar yazıyor. İçişleri Bakanı'nın Parti Genel Sekreterine saygılarımla arz ederim şeklinde hitap etmesi de tek parti rejiminin nasıl bir işleyişe sahip olduğunu göstermesi bakımından ilginçti. Bu durumu kaldıramayanlar da vardı. Gazi Paşa'da felçli bir hasta ezanın Türkçe okunmasını duyduktan üç gün sonra intihar ederek yaşamına son verdi. bin dokuz yüz otuz sekizde Hatay'ın Fransız hegemonyasından çıkmasından sonra şehre giren Türk komutanların ilk işlerinden birisi Arapça ezanı yasaklamak oldu. Halk şaşkındı. Zira Fransız işgalcilerin bile dokunmadığı ezanın Türkler tarafından yasaklanmasının anlaşılır bir yanı yoktu.
Tek kelime Türkçe bilmeyen Kürt ve Arap köylerinde Türkçe ezan okunmaya zorlanması ise bir başka muammaydı. Çünkü ezanın Türkçeleştirilmesine gerekçe olarak halkın kendi dilinde ve anlayacağı şekilde ibadet edilmesi gösteriliyor, ancak Kürtler Türkçe bilmediği gibi Arapların ana dili de ezanın aslında olduğu gibi Arapçaydı. Türkçe ezan okumamak için bu bölgelerden Irak ve Suriye'ye göç edenler oldu.
İnanca müdahale ediyorsunuz. Yani hiçbir şekilde karışamayacağınız, hiçbir şekilde e, herhangi bir düzenleme getiremeyeceğiniz bir alanı yeniden düzenliyorsunuz. Bu yeni bir din ihdas etme teşebbüsüyle hemen hemen eş anlamlı. O yüzden e, Türkçe ezan meselesi bizim tarihimizin belki de en karanlık, en vahşi e, parantezlerinden biridir. E, yani bir yönetim, bir iktidar, toplumu yönetenler topluma nasıl bu kadar düşman olabilir, nasıl toplumdan bu kadar nefret edebilir e, ki onların inançlarına, en kutsal bildikleri şeylere saldırabilsinler. Bunun örneği olarak bakılabilir. Ve e, bu toplumun demokrasiyle yönetilmediği takdirde, yönetme hakkını küçük bir azınlık elinde tuttuğu takdirde ne tür zulümlere, keyfiliklere başvurabilecekleri, bunların sınırı konusunda fikir verir. Türkçe ezan meselesi bugün dünyaca kabul edilmiş temel hak ve özgürlükler açısından tam bir cinayettir. Ee, insan hakkı, insan özgürlüğü ve inanca müdahale bu özgürlüklerin en önemlilerinden biri. Din ve vicdan özgürlüğü, buna müdahale, bunun yok edilmesi, ortadan kaldırılması ve bunun da en banal, en vahşi ve en kaba şekilde yapılması. Bunun bir örneği olarak sadece Türkiye'de değil, belki dünya tarihinde dine müdahalenin ve dolayısıyla insanlara müdahalenin, insanların özel alanına, inanç alanına müdahalenin en kaba örneği olarak hatırlanmalıdır.
Kanunun çıktığı noktada tarihte bin dokuz yüz ellide, ellide pek çok din adamı, müezzin tutuklu bulunmaktaydı. Bu tutuklu bulunmalarının gerekçesi de ezanı Arapça okumuş olmalarından dolayıydı. Tabii bu bir ciddi bir mesele. Bu hususu bertaraf etmek için ve genel hürriyet anlayış çerçevesinde Demokrat Parti ezanın dili, dilini serbest bırakmıştır. Ve doğru bir karardır diye düşünüyorum şahsen.
Ülkenin diğer bölgelerinde de toplumun çeşitli kesimlerinden itirazlar geliyor ama anında bastırılıyordu. Bursa'da bir grup bir Şubat bin dokuz yüz otuz üç günü Ulu Camii'nde namazdan çıktıktan sonra valilik önünde ezan ve kametin Türkçe okunmasını protesto eden bir gösteri yaptılar. Güvenlik güçleri derhal müdahale ederek gösteriye katılanları yaka paça gözaltına aldı. Olaya ön ayak olanlar tutuklanarak cezaevine konuldu, İhmali görülen memurlara ise işten el çektirildi. Ancak bu gibi olaylarda asayişi bozmak gibi fiillere atıfta bulunularak suç isnat ediliyordu. Çünkü ezanın Türkçe okunmasıyla veya Arapça ezanın yasaklanmasıyla ilgili bir kanun maddesi yoktu.
bin dokuz yüz otuz ikide Bursa'da mütedeyyin, muhafazakar insanların gösterdiği tepkiler bunu gösteriyor, bunu kanıtlıyor. Fakat e, Türkiye bu oyuna girmedi, Müslümanlar bu oyuna gelmedi. E, o dönemlerde çok yaygın ve etkili olan Kuzey Afrika kökenli Ticanilik hareketi, Ticanilik tarikatı <clears throat> sert tepkilerle Türkçe ezana muhalefet etti. Heykel kırma, e, minarelere çıkıp Arapça ezan okuma eylemleriyle tepkisini koydu. O zaman çok modaydı, çok da etkileyiciydi bu eylemler. Ama ana akım e, Türkiye'de muhafazakar, e, mütedeyyin orta kesim, orta sınıfları temsil eden ana akım olarak Nurculuk, Risale-i Nur Hareketi erteledi bu tepkileri, sert tepkiler vermeyi, e, kutuplaşmayı e, erteledi ve e, bu ara dönemin belki de en az zararla atlatılmasını, Müslümanların tepkilerinin, enerjilerinin bu e, zorbalar tarafından yok edilmesini engelleyen bir strateji izledi.
Ezanla ilgili kanun çıktıktan sonra ezanı herhangi bir dilde okuyabilirdiniz. Yani mutlaka Arapça okunacak veya Türkçe okunacak veya Türkçe okunmayacak, Arapça okunmayacak şeklinde değil. E, tamamen serbestiyet. İnsanlar istedikleri dilde ve tercihan da insanlar ezanı Arapça duymak istedikleri için e, Arapça okundu ezan. E, tabii istenseydi Türkçe de okunabilirdi. Türkçe okuması da serbestti ama Türkçe okuyan olmadı.
iki Haziran bin dokuz yüz kırk bir'de İnönü'nün Cumhurbaşkanlığı, Refik Saydam'ın Başbakanlığı döneminde bu boşlukta dolduruldu, çıkartılan bir kanunla Arapça ezan okumak kanunen yasak hale geldi. Yasanın yürürlüğe girdiği tarihten sonra Arapça ezan okuyanlara üç aya kadar hapis ve para cezası verilmeye başlandı. Bundan sonra sadece camilerde değil, evlerde de Arapça ezan okumak yasaklandı. Bu yüzden yüzlerce kişi hapse girdi, karakollarda dayak yedi, işinden atıldı veya para cezası ödedi. Halk ülkenin birçok yerinde yasağı delmek için minarelere delileri çıkartıp Arapça ezan okutuyordu. İlginç olansa kanunla yasaklananın sadece Arapça ezan olmasıydı. Çince, Rusça, Fransızca, İngilizce ve diğer dillerde ezan okumak serbestti. Türkçe ezan toplum tarafından bir türlü benimsenmese de tek parti rejimi bunda ısrar etti. Benimsenmesi şöyle dursun, insanlar camilerden uzaklaşıyordu. Oysa gerekçe olarak insanlar ibadetlerinde ne okuduğunu bilirlerse, okunan ezanı anlarsa, ettiği duanın manasını bilirse İslam'ı daha iyi anlar ve ibadetlerine daha itina gösterir, camilere daha çok gelir deniliyordu. Ama sonuç bunun tamamen tersiydi. Bu durum başka bir sonucu daha doğurdu. Kimi camilere cemaat gelmiyor denilerek imam ve müezzin tayini yapılmadı, ardından da camiler milli servet boş durmamalı denilerek ya özel şahıslara satıldı ya askeri amaçlarla depo, kışla, hatta ahır olarak kullanıldı ya da C H P'ye il veya ilçe binası olarak tahsis edildi. Bu süreçte ilginç olan olaylar da yaşandı. Bursa'daki Molla Arap Camii askere tahsis edilmiş, asker de camiyi ahır olarak kullanmaya başlamıştı. Molla Arap Mahallesi sakinleri Tatardı. At eti yemek onlara göre caiz olduğu için burada bulunan atları kaçırıp kebap yapıp yiyorlardı. Maksatları ise camiyi ahır olmaktan kurtarmaktı. Askerler bir süre sonra baş edemeyeceklerini anlayınca camiyi boşalttılar.
Türkçe ezanın arkasındaki ismin Recep Peker olması lazım. Tabii Atatürk'ün de buna ikna edilmesi söz konusu. Ee, ben Türkçe ezanı ve e, şekli devrimleri, kıyafet devrimi, şapka devrimi gibi şekli devrimleri halkı yönetimin uzağında tutmanın bir aracı olarak yorumluyorum. Yani siz Türkçe ezanı mecbur kıldığınız zaman halk buna tepki duyacak. Tepki duyduğu zaman da işte görüyor musunuz gericiler, e, Türkiye'nin modernleşmesine, çağdaşlaşmasına karşı çıkanlar deyip onlarla mücadele edeceksiniz. Yani iktidar aracı olarak, bir iktidar aracı olarak kullanıldı Türkçe ezan meselesi. Yönetici azınlığın konumunu ve yerini pekiştirmek için kullanıldı.
Bir siyaset aracı olarak kullanıldı. Başarılı oldu mu? Hayır. Halkın sağduyusu sayesinde başarılı olamadı.
Ezanın ser, dilinin serbest bırakılması, Demokrat Parti'nin belki genel anlayışı, siyaseti çerçevesinde bir kanundu. Yani halkın istekleri doğrultusunda mütedeyyin halk insanın ezanı Arapça duymak istemesi sebebiyle ve bu arzunun da tabii bir kanunla kısıtlanamayacağı meselesi var. Serbest bırakılması, genel hürriyet anlayışı şeklinde de değerlendirmek gerekir bu kanunun çıkışını.
Arapça ezan yasağı Demokrat Parti'nin iktidara geldiği güne kadar devam etti. İktidarı devraldıktan sonra Adnan Menderes'in ilk icraatı Arapça ezan yasağını kaldırmak oldu. Partinin kurucularından Celal Bayar'la bu konuda karşı karşıya geldi. Bayar yasağın sürmesinden yanaydı. Menderes başbakanlıktan istifa etmeyi bile göze almıştı. Parti kurmayları Bayar'ı ikna ettiler. Adnan Menderes hükümeti Demokrat Parti Genel Başkanı olduktan bir hafta sonra on altı Haziran bin dokuz yüz ellide Arapça ezan yasağını kaldırdı. O gün Ankara'dakiler Millet Meclisi önünde, diğer şehirlerdeki halksa camilerin önünde toplanmış, kulakları radyoda ezan yasağının kalkmasını bekliyorlardı. Kanunun çıktığı duyulunca bütün Türkiye bayram yerine döndü. Kurbanlar kesildi, şenlikler düzenlendi, zılgıtlar çekildi, ezan sesini duyan insanlar hüngür hüngür ağlıyorlardı. Halk Adnan Menderes idam edildiğinde de ezan yüzünden asıldığına inandı ve onu ezan şehidi diye andı.
Arapça ezan yasağını kaldırmış olsaydı C H P, e, Demokrat Parti seçime girdikten sonra aralarındaki rekabet daha normal ve adil olabilirdi. Ama Cumhuriyet Halk Partisi o fırsatı kaçırdı. Cumhuriyet Halk Partisi hem din eğitimini, din eğitiminde bir adım attı bin dokuz yüz kırk dokuz yılında, fakat Türkçe ezan meselesinde ayak sürdü. Yani çok önemli bir meseleden bahsediyoruz Türkçe ezan derken. Çünkü Demokrat Parti'nin bin dokuz yüz ellide ezici bir şekilde iktidara gelmesinin arkasında en önemli sebep Türkçe ezan meselesidir.
Demokrat Parti'nin zaten genel anlayışı, e, halkın arzuları ve ihtiyaçları doğrultusunda kanunlar çıkarmak, halkı memnun etmek, halkı rahatlatmak, e, böyle bir siyaset güttü. Sadece bu ezan meselesinde değil, pek çok diğer meselelerde de e, böyle bir anlayışı vardı Demokrat Parti'nin. Belki ezanı da bu genel anlayışın içinde değerlendirmek gerekir.
Demokrat Parti Türkçe ezanı yasaklamamış, sadece Arapça ezan okuma yasağını kaldırmıştı. Böylece ezanı isteyen istediği dilde okuyabilecekti. Ancak aradan geçen altmış yılda bir tek camide bile Türkçe ezan okunmadı. Halk kararını Arapça ezandan yana vermişti.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel felah.
Hayy alel felah. Es-salatu hayrun minen nevm. Es-salatu hayrun minen nevm. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah.